Arkadaşlar hepinize merhaba. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu iPhone'da rehberi alfabetik bir şekilde nasıl sıralama yapabilirsiniz? Ya da mevcut rehberinizin sıralamasından memnun değilseniz bunu nasıl düzenleyebilirsiniz? Bununla alakalı olacak. Dilerseniz hemen başlayalım. Şimdi iPhone öncelikle varsayılan olarak soyadı öne alıp isim kısmını ikinci tarafta göstermeye programlanmış bir şekilde geliyor rehberde. Bunu düzeltmek için hemen ayarlar bölümüne giriş yapıyorum ve alt tarafa doğru geldiğimde burada kişiler sekmesi var. Şu anda gördüğünüz gibi sıralama kriteri soyad ve ad şeklinde. Yani siz eğer rehberinize birini kaydederken isim ve soy isim şeklinde yazdıysanız soyadını öne alıp adını ikinci plana alıyor ve bu şekilde bir sıralama yapıyor. Eğer karşınızdaki kişinin soyadı A ile başlıyorsa bu en başta gözüküyor. Ama karşınızdaki kişinin soyadı A ile başlamıyor, ismi A ile başlıyorsa maalesef sıralamanın en altlarında kalıyorlar böyle bir durumda. Tabii bizler alışkanlık olarak genellikle kişiyi telefona kaydederken ben kendimden örnek vereyim. Kesinlikle soyad kısmını kullanmıyorum. Ad kısmına da soyadını yazıyorum. Yani yukarıdaki ad kısmına işte Merter Çakır yazdığım zaman tabii ki bu dediğimden etkilenmiyor. Ama siz altlı üstlü yani ad kısmına Merter, soyad kısmına Çakır yazdığınızda artık bu adam listenizde Ç kısmında sıralamaya dahil oluyor. Soyadına göre sıralamaya giriyor. Dolayısıyla sizler de burada isim bulmakta zorlanabiliyorsunuz. Bunu çözmek için hemen buradan sıralama kısmından ad soyad şeklinde sıralama yaptığımızda artık sadece adı eğer A ile başlıyorsa en başta olacaktır. A ile başlamıyorsa listenin alt tarafında bulunacaktır. Görüntüleme şeklinde de yine ad soyad olarak bırakmanızı ben tavsiye ederim. Benim bu video ile ilgili anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Lütfen videoya yorum bölümünden yorum bırakmayı unutmayın ve bu sizlere faydalı olduysa kanalımıza abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Ben bu video için dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.